Bugün ofistekilere tekrar tekrar izledikleri filmi soracağız.
Zeki Demirkubuz'dan Kader.
Les Goonies.
Hiç yok, bir filmi bir kere izliyorum.
Midnight in Paris.
Harry Potter serisini izlemekten hiç sıkılmadım.
Ölümlü Dünya en sevdiğim, en keyif aldığım ve dört beş kere izlediğim film.
Eskilere gitmek için Gora'yı sürekli izliyorum.
Jane Eyre.
Hızlı ve Öfkeli Tokyo'yu izlemekten hiç sıkılmıyorum.
Tigre Dragon ve La Caverne de la Rose d'Or.
Çok şaşırmayacaksınız ama Şimşek McQueen Arabalar serisi.
Lion. Toy Story. Her zaman, her yaşta izlenebilecek bir film bence.
Alacakaranlık serisi.
Inception.
Manchester by the Sea genellikle ağlamak istediğim zaman hep bu filmi izlerim.
Contratiempo, e, güzel bir İspanyol filmi.
Harry Potter serisi.
Yok. Interstellar.
Ağlamak istediğim zaman Yeşil Yol.
Dağ.
Harry Potter serisi.
Her sonbahar geldiğinde mutlaka bir kere Twilight izlerim. En başta. Yani ben ee, Eyes Wide Shut'ı devamlı <laughs>